Ezanı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime âti seyyidena Muhammeden il vesilete vel fadilete ve derecete rafi'a ve ba'athhu makamen mahmuden illezî va'adte inneke lâ tuhliful mi'ad.
Vakit akşam, gün ölmek üzere. Güneş ışıklarını topluyor eşyanın üzerinden. Kızılca kıyameti kopuyor dünyanın. Kara kefenini giyiniyor gün. Gülün rengi soluyor, eşyanın cezbesi yitiveriyor. Hatırla ki senin de akşamın olacak bir gün. Ömrünün ışıkları solacak. Hayatının perdesi çekilecek. Senin de kıyametin kopacak. Dudaklarında donacak gülüşün güneşi.
Zaman uçurumun olacak. Gelen günün güneşi sana doğmayacak. Unutulacaksın ve hatta unutulduğun bile unutulacak. İsmin anılmayacak orada burada. Kimse yolunu gözlemeyecek. Üzerinden bütün ışıklar çekilecek ve senin de akşamın olacak. Şimdi akşam, gün akşamlıdır. Unutma. Ölmeden önce bil öleceğini ki yaşatıldığını fark edesin. Herkesin senden uzak duracağı ölüm anını hatırla ki sen de şimdi herkesten ve her şeyden uzaklaşıp Rabbine yanaşasın. Seni sen yokken de bilen Rabbin, sen öldükten sonra da bilecek elbet. Herkesin unuttuğu yerde seni bir o hatırlayacak. Ömrünün gecesinde güneşi sana yalnız o getirecek. Hatırını yalnız o bilecek. Şimdi akşam sen de onu an şimdi. Sen de onun hatırına var secdeye. Şimdi akşam ve şimdi akşam namazı vakti.